Değerli basın temsilcileri, değerli pazarlı kardeşlerim, saygıdeğer çay üreticileri, biz Çay Üreticileri Meclisi olarak 27 Nisan'da bu pazarda şu meydanda bir açıklama yapmıştık kamuoyuna. Dedi ki çayın fiyatı 17 artı 1, yani 1 lira desteklemeyle birlikte 18 lira olsun demiştik. Talebimiz buydu. Ki bu fiyatın üreticinin girdi fiyatları, enflasyon ortamı ve temel tüketim maddelerinin aşırı artması sonucunda haklı olarak böyle bir rakamı biz belirlemiştik. Dün 3 Mayıs'ta Rize'de Erdoğan yaş çay fiyatını 11 lira artı 30 kuruşla birlikte 11 lira 30 kuruş olarak açıkladı. Bu fiyat üreticilerin beklentilerinin çok çok altında arkadaşlar. Temel tüketim maddelerinin %300'ün üzerinde arttığı, bir ton gübrenin 12.500 lira olduğu, günlük yevmiyenin 1000 lira, bir ton çay toplamanın 3500-4000 lira olacağı söylendiği bir ortamda çaya verilen 11 lira fiyat, desteklemeyi söylemiyorum. Çay taban değerli, Çaykur'un taban fiyat değil bu arkadaşlar. Taban fiyat olabilmesi için özel sektörün de aynı şekilde bu fiyattan alması gerekiyor. Bu Çaykur'un fiyatıdır. Onu bir kere söyleyelim. Biz çay üreticiliği olarak kendi tarlamızda yarıcı bile olamayacağız bu şekilde. Bir çay toplama bezinin bile 20 lirayla 40 lira arasında olduğu, tüm çay toplama ana ekipmanlarının aşırı arttığını biliyoruz. Çay Üreticileri Meclisi olarak diyoruz ki biz Erdoğan'ın açıkladığı 11 lira 30 kuruş fiyatını kabul etmiyoruz. Protesto ediyoruz. Bu fiyat üreticinin hiç beklemediği, yandaş üreticiyi dahi memnun etmediği bir fiyat olduğunu biliyoruz. Bizi yok sayanları biz de sandığa gömeceğiz. Gereken dersi vereceğiz. Hakkımız olanı talep etmekten hiçbir zaman geri durmayacağız. Çay taban fiyatının 18 lira olsun istiyoruz. Çayımıza, ekmeğimize, aşımıza sahip çıkacağız. Değerli dostlar, 21 yıldır iktidar olan AKP, Erdoğan Erdoğan bugün hala halka vaat vermektedir. Ya o iktidar olan kişi vaat verir mi? İcraat yapar, icraat. Öyle değil mi dostlarım?
Doğrudur.
Çay üreticisi yoksullaştı. Çay üreticisi yıl sonunu getiremiyor. Çay üreticisi, ben biliyorum ki ben de çay üreticisiyim. Biliyorum ki yıl sonundan itibaren esnafa borçlanıyor. Borçlu bir şekilde tarlaya giriyor. Şimdi tüm bunları görmeyecek miyiz? Biz kendi tarlamızda yarıcı bile olamadık arkadaşlar. Bu anlamda biz bu fiyatı kesinlikle kabul etmiyoruz. Biz bu fiyatın yeniden revize edilmesini istiyoruz. Çay fiyatı yeniden belirlenmelidir. Rize üreticisi, Rize'de çay üreticisi bu fiyatı kabul etmiyor. Çay bizim geleceğimizdir. Çay bizim okul harçlığımızdır. Çay bizim mutfak masrafımızdır. Bu yüzden çayımıza sahip çıkıyoruz. Biz Çaykur'umuza sahip çıkıyoruz. Çaykur'un satılmasını istemiyoruz. Biz biliyoruz ki Varlık Fonu'na satıldığından itibaren bu sürekli söyleniyor. Çaykur satıldı, satılacak. Kuveyt'e verildi, Katar'a satıldı. Hep bunlar söyleniyor. Ne olduğunu bilmiyoruz ki. Çünkü Varlık Fonu araştırılmayan, takip edilmeyen, hesap vermeyen bir kurum. Yani Çaykur bugün satılmış da olabilir. Yani ne olduğunu, nasıl olduğunu biz bilmiyoruz. Değerli dostlar, biz buradan bir kez daha tekrarlayalım. Dün Tayyip Erdoğan'ın açıklamış olduğu çay fiyatını 11 lira 30 kuruş çay fiyatını üreticiler olarak kabul etmiyoruz. Protesto ediyoruz. Bu fiyatın tekrar revize edilmesini istiyoruz. Bu anlamda çayımıza sahip çıkıyoruz, emeğimize sahip çıkıyoruz. Herkese teşekkür ederim katıldığınız için.